İrlanda. Masmavi okyanusun ortasında yemyeşil tepeleri, sislerin arasından yükselen tarihi kaleleri ve büyülü hikayeleriyle adeta bir masal ülkesi. Kelt müziklerinin ruhunu sarhoş eden tınıları, efsanelere konu olmuş peri ormanları ve rüzgarla dans eden falezleriyle insanı içine çeken bambaşka bir dünya. Bugün sizlerle İrlanda'nın gizemli ve büyüleyici atmosferine doğru keyifli bir yolculuğa çıkıyoruz. Pampa ve videoya geçmeden abone ol, beğen, yorum at. Hepsi senin için. Kaleler diyarı, İrlanda'da yaklaşık otuz bin kale ve kale kalıntısı bulunuyor. Bunlardan bazıları hala dimdik ayakta. Örneğin Blarney Kalesi, şans getirdiğine inanılan Blarney taşı ile ünlü. Eğer her gün birini gezmeye kalksanız, hepsini bitirmeniz on yıldan fazla sürer. Guinness birası, İrlanda'nın en bilinen simgesidir. bin yedi yüz elli dokuzda Arthur Guinness, Dublin'deki fabrikasının dokuz bin yıllık kira sözleşmesini imzaladı. Guinness bugün yüz elliden fazla ülkede satılıyor. Dublin'deki Guinness Storehouse, ülkenin en çok ziyaret edilen turistik noktalarından. İrlanda, düşük kurumlar vergisi sayesinde Avrupa'nın teknoloji merkezi oldu. Google, Apple, Facebook, Microsoft gibi devlerin Avrupa merkezleri Dublin'de. Kişi başına düşen gelir bakımından İrlanda, dünyanın en zengin ülkeleri arasında. İrlanda'da saatlik asgari ücret yaklaşık on iki euro yetmiş sent ile Avrupa'nın en yükseklerinden biri. Ortalama haftalık çalışma süresi otuz dokuz saat. Çalışanlar yılda ortalama yirmi gün ücretli izin ve dokuz resmi tatil hakkına sahip. İrlanda, yemyeşil doğası nedeniyle Emerald Isle yani Zümrüt Ada olarak bilinir. Yılın büyük bölümünde yağmur yağdığı için ülke hep canlı kalır. Cliffs of Moher, Killarney Ulusal Parkı ve Wicklow Dağları doğa severlerin uğrak yeridir. İlginç gerçek, ülkede doğal olarak yılan yaşamıyor. Aziz Patrick'in yılanları kovduğuna dair efsane var ama aslında iklim yüzünden hiç olmamış. İrlanda'da hava çok değişkendir. Sabah güneşli, öğlen yağmurlu, akşam rüzgarlı olabilir. İrlandalıların bir sözü vardır. Beğenmediysen biraz bekle, hava değişir. Seyahate gidecekseniz kat kat giyinmek ve yağmurluk almak şart.
İrlanda'nın ruhu publarında yaşar. Canlı müzik, dostane sohbetler ve Guinness eşliğinde geçen akşamlar bu kültürün vazgeçilmezidir. Dünyanın en eski publarından biri olan Sean's Bar, yaklaşık dokuz yüz yıldır hizmet veriyor. İrlanda, leprechaunlar, cüce altın bekçileri, periler ve elfler gibi masalsı karakterlerle dolu bir folklora sahiptir. Halloween'de kökenini İrlanda'daki Samhain Festivali'nden alır. İrlanda, dünyaca ünlü yazar ve sanatçılara ev sahipliği yaptı. Oscar Wilde, James Joyce, W B Yeats, U iki ve Enya bunlardan sadece birkaçı. Ayrıca Eurovision'u yedi kez kazanarak rekor kırmış bir ülke. İrlanda mutfağı sade ama lezzetlidir. Başlıca Irish stew yani kuzu eti yahni, soda bread yani kabartma tozlu ekmek, boxty yani patatesli gözleme, fish and chips yani balık kızartması ve patates. Bu yemeklerin çoğu Guinness'le birlikte tüketilir. İrlanda'yı ziyaret için en uygun dönem ilkbahar, Nisan-Mayıs ve yaz başı Haziran. Yazın sıcaklık genellikle on beş ila yirmi derece santigrat arasında kalır. Kışları yağışlı ve rüzgarlı olur ama kar nadiren görülür. Yaklaşık beş milyon nüfusa rağmen dünya genelinde yetmiş milyondan fazla kişinin İrlanda kökeni olduğu düşünülüyor. İrlandalılar sıcakkanlı ve misafirperverdir. Özellikle pub ortamında yabancıları hemen sohbetin içine çekerler. İrlanda'nın resmi ulusal sembolü arp'tır. Yonca ise Aziz Patrick efsanesiyle özdeşleşmiş kültürel bir sembol olarak bilinir. Dünyada kişi başına en çok çay içilen ülkelerden Türkiye'den sonra gelen ilk ülkedir. Ülke nüfusunun yaklaşık yüzde onu solaktır, bu da dünya ortalamasının üzerindedir. İrlanda, dünyanın dört bir yanından öğrencilerin geldiği bir eğitim merkezidir. Dublin, genç nüfusun yoğun olduğu canlı bir şehir. Ayrıca İrlanda pasaportu, dünyada en güçlü pasaportlardan biri kabul edilir.
İrlanda'nın doğası o kadar büyüleyici ki birçok film ve dizi burada çekildi. Game of Thrones, Braveheart ve Harry Potter sahneleri İrlanda'da çekilen yapımlardan sadece bazılarıdır. İrlanda, kaleleri, Guinness'i, yeşil doğası, pub kültürü ve sıcakkanlı insanlarıyla tam bir masal ülkesi. Sizce bu bilgilerden en ilginci hangisiydi? Yorumlarda buluşalım. Videomu buraya kadar izleyip beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kal.